Şu nefreti bir kenara bırakalım. Bir baba kendi kanından, canından evladını göz göre göre nasıl ölüme gönderir?
İsmail Hacıoğlu'nun iki bin on yedi yılında Trabzon Maçka'da şehit olan jandarma astsubay kıdemli başçavuş Ferhat Gedik'e hayat verdiği Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmi yirmi dokuz Ekim'de vizyona girecek. Son olarak Mahkum dizisinin kadrosuna dahil olan Hacıoğlu Bebek'te görüntülendi.
Vallahi sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Ee, yeni proje mi var? Neler bekliyor bizi?
Var bir şeyler ya inşallah. Kasım ayında güzel bir sürprizimiz olacak.
Dijitalde mi olacak, televizyona, dizi?
Ee, yok, televizyona bir televizyon dizisi olacak inşallah.
Peki, iyi ki varsın Eren'i soralım. Neler söyleyeceksin?
yirmi, yirmi dokuz Ekim'de vizyona gireceğiz diye biliyorum.
Nasıl bir oldu proje?
Bugün de çok güzel bir haber aldık. Altın Palmiye'den ödül almış film. Yolu açık olur umarım.
Film çekimlerinin üç ay sürdüğünü anlatan ünlü oyuncu, Kesişme İyi Ki Varsın Eren, seyirciyi Aile filminden daha çok ağlatacak dedi.
Çekimler nasıl geçti? Birazcık çok duygusal oldu bu film sizler için de. Birazcık bahseder misiniz?
Ya üç aylık bir süreçti. Bizim için biraz ağır geçti. Ama hikayenin gereği hani zaten çabuk çekilebilecek bir film değildi, takdir edersiniz. Çok heyecanlıyız, bekliyoruz bakalım.
Siz çok duygusal anlar yaşadınız mı peki çekerken?
Vallahi e, evet, biraz zor geçti benim için de.
Ayla da çok beğenmişti. Orada da insanları çok ağlatmışsınız ama bu filmde de aynı şeyleri yaşayacak mıyız sizce?
Aynen. Daha fazla ağlayacağız. Daha fazla ağlayacağız maalesef. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun.
Gitmem lazım. Eyvallah. Sağ olun.
All she wanna do is just dance, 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 dance. Un, dos, tres, avanza. Left, right.